Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesini Seus TT 2030 15 programlı. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı ve sondajcı abilerimiz için 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. 4 antenlidir. 500 metre mesafe tarama yapar. Su, sondaj, boşluk çalışmasında 400, define amaçlı da maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Cihaz 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan pillerdir. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz şu şekilde. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına, peşin fiyatına 4 taksitle alma imkanınız mevcuttur. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. İki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan enter. Cihaz sadece altın konumunda. Bakın altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Arkadaşlar bu arazi test çalışmasını siz kendiniz de araziye çıktığınız zaman testlerinizi yapacaksınız. Bu şekilde cihaz ne yere bakıyor ne yukarı bakıyor. Şu şekilde tuttuğunuz zaman taramasını yaptı. Altın konumunda. Üzerine geldiğinde stabil bir şekilde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Dönüyor. Şimdi bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden peşin fiyatına 4 taksitli. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz 45 senelik yerimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Şimdi arazi test çalışmamızda gümüş konumunu alalım. Gümüşü aldık. Uzaklaştım. Bakın cihazı gene aynı şekilde taramasını yapıyor. Direkt arka tarafa yönünü verdi. Yani şurada altın, mesela altın burada üzerine geldiği zaman hiçbir şekilde dönmüyor ama direkt gümüş konumunu aldığımız için gümüşün üzerine geliyor. Gümüşün üzerine de stabil bir şekilde cihaz dönüyor. Bu şekilde. Şimdi sondajcı abilerimiz için normal cihazımız 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Yani bir top sahası düşünün. Cihazı tuttu 50 metre cihazı tuttu, cihaz taramasını yaptı, gösterdi arka kaleyi. Normal sağ kornerden sol kornerden tutuyor. En son üzerine kale ağzına geldiği zaman stabil bir şekilde 360 derece dönüyor. Yani 50 metreye getirdiğimizde 50 metre cihaz yavaş dönüyorsa Şu şekilde normal 100 metreye getiriyor. 100 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Define amaçlı da aynıdır. Yani antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyor. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Bu şekilde derinlik alma imkanınız vardır. Altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa kaya kasası ve dere yatağında da aynı şekilde derinlik alma imkanınız var. Define bulma özelliğine sahiptir. Bakın arkadaşlar, %80 cihazdır. %20 yerin garantili. Var olan gömüyü %100 bulur. Define bulma cihazı satıyoruz. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. İyi günler.